Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz? Müzik Kids, ay Piano Kids oynuyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi hangisini oynuyoruz diye bakacağız. Şimdi 4 tane var. Önce bunu oynayacağım. Çok eğlenceli. Arkadaşlar burada M yok. Yani piyano böyle olmaz ki. Mi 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 fa sol. Arkadaşlar niye böyle? Tamam, bundan gidelim. Davula bakalım. Davulu çalmadım hayatımda. Gerçek davul. Flüte bakalım. Flütü biliyorum arkadaşlar çalmayı. Arkadaşlar şurası si. Si si si. Si si si. Si. Fa. Arkadaşlar bak bu si. Bu si. La, sol, re. Ya buradan gidiyordu. Mi. Arkadaşlar unuttum ya. Benim gerçek flütüm daha iyi. Evet arkadaşlar, çalıyorum. Bunda bakalım arkadaşlar.
<laughs> Eğlenceli arkadaşlar. Arkadaşlar ben gerçek flüt çalayım size. Gerçek flüt çalacağım. Evet arkadaşlar, hemen size gerçek flütümü çalayım. Arkadaşlar niye olmuyor ya? Bazen küçük ses çıkıyor. Buraya ne olmuş? Tekrar deneyelim. Evet arkadaşlar, böyle kardeşim çaldı. Yerine koyalım bu defterleri, flütü. Masama koyalım, sonra toplarım. Arkadaşlar bir buradan çalmayı deneyeyim. Defterimi açayım. <laughs> Alaylı çalayım bir de arkadaşlar. <laughs> Eli elime değdi, çalayım. <laughs> Çok güzel çaldım ya. Çok güzel çaldım. Evet arkadaşlar, böyleydi işte. Ben aslında eskiden piyano çalıyordum. Bir çalalım. Ama mi de vardı arkadaşlar, mi. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Hepinizi çok seviyorum. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız abone ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.